Herkese merhabalar. Teneke dönüşüm videosuna hoş geldiniz. Daha öncesinde iki tenekenin boyamasıyla dönüşümünü gerçekleştirmiştim. Bu uzun zeytin tenekesini bir opuntia kaktüsüm için saksı yapmaya karar verdim. Piyasada bu uzunlukta bir kaktüs saksısı bulamadım. O yüzden bu tenekeyi dönüştürmek fikriyle bu videoyu oluşturma kararı aldım. Daha öncesinde video kaydını almamıştım. İki tane tenekeyi, birini karpuz deseniyle, diğerini de kaktüs deseniyle dönüştürmüştüm. Bu videoda da hem onları göstereceğim hem de diğer tenekeleri nasıl dönüştürdüğümü size göstermek istiyorum. Kullanmış olduğum bütün malzemelerin isimlerini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan öğrenebilirsiniz. İlk başladığım zaman da tamamen ne yapacağımı bilmiyordum. Sadece sevdiğim renkler üzerinden ilerlemek istedim. Daha kısa teneke konserve kutularından kaktüs için saksılar da yapılıyor. Daha kısa konserve kutularında belki kaktüsleriniz için, küçük kaktüsleriniz için kullanabilirsiniz. Bu arada ilk kat ile kapanmıyor. Yani eğer açık renklerde boyama yapacaksanız ilk kat ile kapanmıyor. Hatta üçüncü katı bile atmanız gerekebilir. Benim için önemli olan üzerindeki yazıların okunmaması, yani okunmayacak şekilde kapanırsa yeterli. İlk başladığımda tam olarak ne çizeceğimi bilmiyordum. Ancak bu teneke için çiçek deseni düşünüyorum. Dibinden başlayan ufak çiçeklerle süsleyeceğim. Özellikle balkonlarda bu tarz teneke kutularını dönüştürüp kaktüsler için saksılama yapmak çok mantıklı. Kendi zevkinize uygun çizimlerle kendi tarzınızı bitkileriniz üzerinden de yansıtmaya devam edebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi özellikle balkonlarda ben bu görüntüyü seviyorum. Benim favori rengim sarıdır. Her zaman sarı rengi bir yerlerde kullanmayı severim. Ancak teneke kutularında ne yazık ki başarılı olamadım. Farklı tonlarda da denedim, daha koyu tonlarda da denedim. Ancak sarı renk ile teneke boyaması ne yazık ki başarılı olmadı. Burada ikinci katı atıyorum sarı renk ile, ancak yine başarılı olamayacağım. En sonunda zaten başına başka bir iş gelecek. Özellikle kaktüsler için ideal bir saksı türü. Bu karpuz desenini çizmiş olduğum saksıda sedumlar var. Daha öncesinde bir videoda da görmüştünüz.
Sukulentler için de ideal bir büyüme ortamı oluşturuyor. Daha uzun yaprakları büyük olan sukulentler için de kullanımı mantıklı. Ancak dibine drenaj sağlamak için ya taş koymanız gerekiyor ya da dibini bir çivi yardımıyla delmeniz gerekiyor. Ancak çiviyle delerseniz de su çıkışını, yani etrafı batırmamak için bir altlık kullanmanız gerekecek. Eğer ev dışındaki balkonlarda yahut bahçenizde kullanacaksanız dibini delmeniz daha mantıklı olabilir. Ancak ev içerisinde kullanacaksanız dibini bolca çakıl taşıyla doldurun. Bu sayede hem drenajı sağlamış olursunuz hem de evinizi paslı su basmayacaktır. Bu mavi tenekeyi 3. katı yine bir döndüm ancak dönmeme gerek yoktu. Bu turuncu tenekede olduğu gibi ikinci katta da kapanmıştı. Bu teneke gerçekten başıma bela oldu. Sarı renkle kapanmadı. Üzerini daha öncesinde ayçiçeği çizmek için satın almış olduğum fulya rengiyle dönüyorum. Ancak yine işe yaramadı. Bu teneke için özel bir fikrim var. Bir kurdale resmi çizeceğim. Çünkü üzerine Kurdale Hanım diye isimlendirdiğim kaktüsümü koyacağım. Opuntia'nın bir türü olan uzun bir kaktüsüm var. Onu yerleştireceğim. Sarı tenekenin dibine de yanlışlıkla kırmızı boya bulaştırdım. Ancak çiçek desenleriyle birlikte o lekeleri de profesyonelce çiçeğe dönüştürdüm. Bu kurdale deseninin de kurumasını bekliyorum. Daha sonrasında etrafına kırmızı bir şerit çekip kurdaleyi daha da belirginleştireceğim. Gördüğünüz gibi. Dibini büyükçe seçmiş olduğum çakıl taşlarıyla doldurdum. Ardından da çiçek toprağım vardı. Çiçek toprağı kullandım. Pembe kurdaleli hanımı saksısına yerleştireceğim. Üzerine kaktüs toprağı ekliyorum. Bu noktadan sonra keşke birazcık daha büyük olsaymış dedim. Daha büyük bir teneke bulursam tekrar saksısını değiştirebilirim. Yani dönüşümünü yapabilirim. Sonucu ben çok beğendim. Bu arada başımın belası sarı teneke kutusunda bu şekilde dönüştürdüm. Paletteki bütün boyaları üzerine boca ettim. Telgraf çiçekleriyle birlikte saksılar gerçek güzelliğine kavuştu. Bu Haworthia gibi uzunlamasına olan sukulentlere daha iyi olduğunu söylemiştim. Kamseros için de iyi oldu. Bayağı uzamıştı boyu. Saksısını değiştirmek gerekiyordu. Bahaneyle aradan çıktı. Teneke dönüşümünün sonucunu ben çok beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.